Belediye Başkanımız ve beraberindekiler alanı teşrif etmişlerdir. Hoş geldiniz. Sıra numaralarına dikkat edelim. Biz sadece yemekleri görebiliyor.
Belediyemizi yalnız bırakmadığınız için hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Bitlis Belediye Başkanımıza da her zaman kadınlarımızın yanında yer aldığı için, böyle güzel etkinliklerde kadınlarımızı bir araya getirdiği için canı gönülden kendisine teşekkür ediyorum. Biz bu etkinliklerle Bitlis'imizin sadece kadim kültürünü değil, gastronomisini, kadınlarımızın ne kadar becerikli olduklarını, kadınlarımızın ev işlerinde, yemek işlerinde ne kadar becerikli olduklarını tüm Türkiye'ye duyurmak için bu etkinlikleri yapıyoruz. Ve az önce gerçekten çok kıymetli kadınlarımızın birbirinden muhteşem lezzetlerini tattık.
Hanımefendiler, ben de bu hanımefendileri şehrimizin kadim kültürünü, gastronomi kültürünü, yemek kültürünü yaşattıkları, canlı tuttukları için tebrik ediyorum. Belediyemizi de bu güzel etkinlikten dolayı kutluyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Geleneksel hale getirdik. Biliyorsunuz Bitlis'imizin yöresel yemekleri, mutfağı çok geniş. Yani tarihte bilinen 200 civarında Bitlis yemekleri var. Bunun bazılarını tabii burada sergiledik, burada yarıştırdık. Ama inanıyorum ki bütün kadınlarımızın hamareti fazla, güzel yemekler yapmıştır. Biz birinci, ikincilerin ödüllerini verdik ama biz o programımıza katılan bütün kadınlarımıza da, bütün kadınlarımızın yaptığı emeğe karşılık da hepsine 2000 liralık hediye çeki vereceğiz. Yemek paraları da bizden olsun, malzemeler bizden olsun inşallah.